Nesnelerin interneti, nesnelerin ayırt edici bir işarete sahip olması ve birbirleriyle internet aracılığıyla iletişim halinde olması anlamına gelmektedir. Bir diğer ifadeyle nesnelerin interneti, nesneleri birbirine bağlayarak veri üretimi ve paylaşımı yapmaktadır. Nesnelerin interneti tarihsel gelişimine baktığımızda, nesnelerin interneti tanımı ilk defa 1999 yılında Auto ID Merkezi kurucularından Kevin Ashton tarafından Procter & Gamble şirketi için hazırlanmış bir sunumda kullanılmıştır. Nesnelerin interneti için hali hazırda ortak kabul görmüş bir tanımlama bulunmamaktadır. Ancak Avrupa Araştırma Grubu'na göre nesnelerin interneti, mevcut ve evrimleşen internet ve ilişki ağı gelişimini içeren gelecek dönem internetin kavramsal tanımı, altyapısı, kendi kendine ayarlanabilen standart ve birlikte işlerlik iletişim kurallarına dayanan somut ve sanal nesnelerin kimlik, fiziksel özellik ve sanal kişiliklerinin olduğu, akıllı arayüzlerin kullanıldığı ve sorunsuz bir şekilde bilgi iletişim ağına uyumlu şekilde dinamik küresel ilişki ağı şeklinde yapılabilmektedir. Nesnelerin internetine ilişkin en yaygın örnek kahve makinesidir. Cambridge Üniversitesi'nde laboratuvarda çalışan mühendisler kahve makinesinin önüne bir kamera koyup bilgisayara bağlayıp kahve eğer taze ise laboratuvardan dışarı çıkıp koridordan kahveyi alıp dönmüşlerdir. Bu durum ilgi çekmiş ve web tarayıcıları ve internetin de yayılmasıyla beraber web'e koyularak sembolik bir şekilde 10 yıl boyunca web'ten kahve makinesinin görüntüsü yayınlanmıştır. Bu örnek nesnelerin internetinin ilk uygulamasıdır. Nesnelerin interneti kullanım ve uygulama alanına bakıldığında nesnelerin interneti iş yapış modellerini değiştirerek ve iş fırsatları yaratarak iş gücü piyasasına rekabet gücü ve dinamizm kazandıracaktır. Bunun sebebi veri miktarının hızla artması ve bilgi teknolojilerinin altyapılarının da değişime etken olmasıdır. Sensörlerin yakın gelecekte trilyonlara ulaşması ve akıllı sistemlerle çalışarak milyonlarca uygulama aracılığıyla verilerin işlenmesiyle çok büyük boyutlarda kaynaklar meydana gelecektir. Bulut bilişim eksenli bu dünyada bağlantıda olmak büyük önem kazanarak günlük yaşamın daha da içine nüfuz edecektir. Uzaktan erişim ve yönetme imkanı yaygın bir hale gelerek arkasında bulut bilişim, nesnelerin interneti ya da herhangi bir teknolojik yöntem bulunup bulunmadığı irdelenmeyecektir.
Nesnelerin internetinin iş modelleri bağlamında bir değer haline gelmesi şu şekilde de ifade edilebilir. Örneğin bir servis sağlayıcı perakende müşterisine gerçek zamanlı algoritmik veriler sunarak mağazalarında tüketicilere özel hedefli kampanyalar hazırlayabilir duruma gelmektedir. Bir otomobil sigorta şirketi araç sensörleriyle ve navigasyon sistemiyle kullanıcının davranışlarını gözlemleyerek gelecekte ödemesi gereken primleri ortaya çıkarabilmektedir. Nesnelerin interneti, yönelimi ve gelecek dönem beklentilerine bakıldığında artan teknolojik dönüşüm ile beraber nesnelerin interneti teknolojisinde önümüzdeki dönemde önemli derecede bir gelişme beklenmektedir. Farklı kaynakların beklentileri incelendiğinde McKinsey Global Nesnelerin İnterneti pazarının 2025 yılına kadar her yıl %30'luk büyümenin üzerine çıkacağını savunmaktadır. Accenture 2030 yılına kadar nesnelerin internetinin küresel ekonomiye 14.2 trilyonluk bir katkı sağlayacağını öngörmektedir. Nesnelerin internetinin iş dünyasına etkilerine bakıldığında ise Cisco nesnelerin internetiyle dünyada yenilik alanında 2.1 trilyon dolar, kaynak kullanımından 2.1 trilyon dolar, tedarik zinciri ve lojistik alanından 1.9 trilyon dolar, çalışan verimliliği artırımından 1.2 trilyon dolar ve artan tüketici deneyiminden 700 milyon dolar kar edeceğini düşünmektedir. Aynı şekilde McKinsey 2025 yılına kadar her sene 11.1 trilyon dolarlık bir ekonomik etki tahmin etmektedir. Sonuç itibariyle nesnelerin interneti sahip olduğu yapısı ve gelişmekte olan özellikleri sayesinde insanların işlerini kolaylaştırarak birçok yenilik, katma değer, güvenlik ölçütleri ve pratik iş modelleri sunmaktadır. Bu teknoloji tarımda, sağlıkta, ekonomide, ulaşımda ve daha pek çok alanda kullanılmakta ve kullanım alanları hızlı bir şekilde büyümektedir. Ayrıca daha fazla iş gücü potansiyeli yaratmaktadır çünkü iş form yani model değiştirmektedir. İnsanlar artık iş formu açısından daha bilişsel, daha entelektüel sermayelerini kullanabilecekleri alanlara kayacaklardır.